Merhaba çocuklar, hepiniz 42. sayfayı açtıysanız 42. sayfada sizlerle beraber cümle oluşturma etkinlikleri yapacağız. Hazırsanız hemen birinci etkinlikten başlayalım. Birinci etkinlikte karışık olarak verilen kelimeleri kurallı cümle yapacağız. Kurallı cümle olması için ne yapmamız gerekiyor? Yapılan iş, oluş, durum neyse bunun sonda olması gerekiyor. Hemen ilk örneği birlikte yapalım. Bakalım ne olmuş bu cümlede? Yapmaya savaşı kartopu Selim bayılır. Evet, burada durum ne? Bayılması değil mi? Selim neye bayılıyor? Kartopu savaşı yapmaya bayılıyor. Bu sebeple Selim'i başa alalım. Selim kartopu savaşı yapmaya bayılır diyelim ve cümlemizi tamamlayalım. İşte bu şekilde kurallı cümlemizi oluşturmuş olduk. Sıradakine bakalım hemen. Attı makineye kirli annem çamaşırları. Evet, yapılan iş ne burada? Çamaşırların atılması değil mi? Nereye atılması? Makineye atılması. Yapılan işi sona alacağız. Attığı sona almamız lazım. Evet, işi yapan kim? Annem. Annem kirli çamaşırları makineye attı. Evet, bu şekilde hemen kurallı cümlemizi oluşturmuş, tamamlamış olduk. Annem kirli çamaşırları makineye attı. Evet, annem ne iş yapmıştı? Kirli çamaşırları makineye atmıştı. Evet, onu sona alarak kurallı cümle oluşturmuş olduk. Şimdi üçüncü örneğe bakalım. Karışık verilmiş kelimeler var. Bu kelimelerden kurallı cümle oluşturacağız. Hazırsanız başlıyoruz. İçin sağlığımız zararlıdır. Su içmek soğuk. Evet, ne zararlıdır onu düşüneceğiz değil mi? Zararlıdır sona gelecek. Peki, sağlığımız için soğuk su içmek zararlıdır diyoruz. Cümlemizi tamamlıyoruz. Sağlığımız için nasıl su içmek? Su içmek normalde bizim için, sağlığımız için çok yararlıdır. Ama soğuk su içmek sağlığımız için, soğuk su sağlığımız için soğuk su içmek zararlıdır.
Evet, devam edelim hemen. Fısıldayarak bizi konuşursak duyamazlar. Evet, ne diyoruz? Fısıldayarak konuşursak bizi duyamazlar diyoruz ve cümlemizi tamamlıyoruz. Fısıldayarak konuşursak bizi duyamazlar. Son örneğe geldik. Su hörgücü depolamak develerin içindir. Evet, develerin hörgücü su depolamak içindir diyoruz. Develerin hörgücü su depolamak içindir diyoruz ve birinci etkinliği böylece bitiriyoruz. Develerin hörgücü su depolamak içindir dedik. Cümlemizi tamamladık. Şimdi ikinci etkinliğe bakalım birlikte. Bakalım bizden ne istiyor? Cümleleri bir veya iki kelime ekleyerek tamamlayalım. Demek ki burada tamamlanmamış cümleler var. Bizim tamamlamamızı istiyor. Hemen yapalım bakalım. Birinci örneğe bir bakalım. Dedem eskiden çok güzel traktör kullanırmış diyebiliriz, değil mi? Kullanırmış, sürermiş. Evet. Hadi bakalım hemen ikinci cümleye bakalım. Göçmen kuşlar uzak diyarlardan, uzak diyarlara göç etti diyelim. Uzak diyarlardan geldi de diyebilirdik ama değiştirmek istiyorum. Uzak diyarlara göç etti, ediyor. Bu şekilde cümlemizi tamamlayabiliriz. Hemen üçüncü örneğe bakalım. Hava çok soğuk olduğu için mont giydim. Evet, cümlemizi tamamladık. Bu şekilde yarım kalmıştı. Sadece kelimelerden oluşan kelime dizisiydi. Oysa iki kelimeyle bunu bir cümleye dönüştürebiliyorum. Bunu görmüş olduk. Babamla oyun oynarken yere düştüm. Babamın attığı topu tutmaya çalışıyordum ki bir de ne göreyim, yerdeyim, aman Allah'ım. Evet, burada cümleyi tamamladık. Ne yaptık? İki kelime ekleyerek tamamlanmamış kelime dizisini bir cümleye dönüştürdük. Devam edelim, hemen 5. örneğe bakalım. Ödevimi yapmayı unutunca öğretmenim uyardı.
Öğretmenim eksi verdi. Evet, tamamlayabiliriz bu şekilde. Annem kızdı, babam uyardı gibi farklı farklı kelimelerle bunu cümleye dönüştürebiliriz. Arkadaşım bugün bana hediye aldı diyerek kelime grubunu, kelime dizilerini bir cümle haline dönüştürebiliriz, öyle değil mi? Evet, piknik yapmak için güzel bir gün olmasını istiyorum. Piknik yapmak için güzel bir gün olmasını istiyorum. Henüz havalar soğuk. Piknik yapacaksak güzel bir günde yapalım istiyormuş. Evet, bunu bu şekilde tamamladık. Piknik yapmak için güzel bir gün olmasını istiyorum dedik ve tamamlanmamış kelime gruplarını cümleye dönüştürdük. Hafta sonu ailece pikniğe gideceğiz ya da sinemaya gideceğiz, tiyatroya gideceğiz, ailece toplanacağız. Evet, bunlarla cümlemizi tamamlayabiliriz, öyle değil mi? Ya da farklı farklı sizin aklınıza gelen farklı kelime grupları olursa onlarla da olabilir. Ben bu şekilde örnek veriyorum. Devam edelim bakalım. Dişlerimizi fırçalamazsak dişlerimiz çürür. Bu şekilde bunu cümleye dönüştürdüm. Ve son örneğe bakıyorum. 10. örnek. Sokaktaki kedi yavrusuna su verdim. Evet, cümle olamamış kelime dizilerini cümleye dönüştürdük. Evet çocuklar, bu videoda birlikte cümleler oluşturduk. Karışık verilmiş kelimelerden cümleler yaptık. Aynı zamanda eksik verilmiş kelime dizilerini cümleye dönüştürdük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.